Merhaba, İtiraf Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Ercan Bey'in mail adresimize gönderdiği itirafına yer veriyoruz. İyi dinlemeler. Selam, adım Ercan. 38 yaşında kendine göre yakışıklı bir adamım. Benimki itiraftan ziyade dertleşme ve akıl isteme olacak. 15 yıldır evliyim ama çektiğimi bir Allah bilir, bir ben bilirim. Başıma ne geldiyse iyi niyetimden geldi. Bekardım. Ailemin karşı çıkmasına rağmen boşanmış bir kadınla evlendim. İlk zamanlar rüyada gibiydim. Her şey mükemmel gidiyordu. Ne desem yapıyordu. Bir sözümü iki etmiyordu. Ailem sürekli beni karımın gerçek yüzünü görmemekle suçluyordu. Ama ben aldırış etmiyordum. Adeta büyülenmiş gibiydim. Bir süre sonra ailemle arama mesafe koydum. Annem babam dahil akrabalarımla görüşmemeye başladım. Birkaç ay sonra ailem beni kaybetmemek için durumu kabullendi. Tekrardan evime gelip gitmeye başladılar. İşte o zaman karımın gerçek yüzü ortaya çıkmaya başladı. Karım akrabalarımı eve kabul etmedi. Onlar hakkında türlü dedikodular yapıyor, çok sinirlenince de onlara hakaret ediyordu. Rüya bir anda kabusa dönmüştü. Ama karım hamileydi. Doğacak çocuğumun hatırı için her şeyi sineye çektim. Şu an yine bir dediğini iki etmiyorum. Ama hala benden kötüsü yok. Ne yaparsam yapayım hep suçlu ben oluyorum. Alıp başımı gitmeyi çok düşündüm. Ama bu bana yakışmaz. Sonuçta çocuğumun sorumluluğu var üzerimde. Evlendiğimde karımın çocuğu vardı. Onu da evladım gibi büyüttüm. Çevremizde bizi tanıyanlar karımı sürekli "Bak gül gibi kocam var, onu kırma, üzme" diye uyarıyorlar. Ama onun bir kulağından girip diğer kulağından çıkıyor. Çünkü kendinden başka hiç kimse umurunda değil. Sizden akıl istiyorum. Nasıl bir yol izlemeliyim? Ne yapmalıyım? Görüş ve düşüncelerinizi yorum bölümüne yazarsanız çok sevinirim. İtiraf Zamanı kanalına bu derdimi yayınladığı için çok teşekkür ederim. Sevgilerimle Ercan. Arkadaşlar, bir itirafımızın daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki itiraf videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.